Arkadaşlar, şimdi biz size yanardağ patlaması deneyini yapacağız. Malzemelerimiz kırmızı gıda boyası, deterjan, sirke, karbonat. Arkadaşlar, şimdi büyük bir yanardağ patlamasının tam yanardağ şeklini almış bulunuyoruz. Birazdan yanardağ patlamasına hazır mısınız? Hadi öyleyse başlayalım. İlk
Ne koydun?
Deterjan. Son olarak da karbonat. Bakın, şimdi yanardağ patlamamız başlamış bulunuyor. Bir tane çubuk gibi bir şeyle böyle çok fazla çıkmazsa karıştırıyoruz. Bakın, yanardağ patlamamız tepsiye gelmiş bulunuyor.